Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 6 Ocak 2025 Pazartesi. Görüldüğü üzere saatler 19.20 sularında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu Mia Teknoloji Anonim Şirketi hissesi Miatek olacak. Bugünü nasıl geçirdiği, istatistiki verileri ne durumda, alanı satan AKD'si nasıl? Bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekmekteyiz. Öncelikle kısaca BIST 100 ile başlayalım, ardından Miatek ile devam edelim. BIST 100 endeksi günü 10.085 puandan kapattı haftanın ilk işlem gününü. Bir ara 10.100'lerin üzerine çıktı ama buralarda tutunamadım maalesef. Kapanışa yakın gelen satışlarla birlikte %0.10'luk artışa geriledi. 10.085 puandan günü kapattı BIST 100 endeksi. Miatek'e dönecek olur isek Miatek de fena bir gün geçirmedi. %0.84'lük artışla günü 43 lira 10 kuruştan kapattı. Bir ara 44 liranın üzerini görse de tıpkı BIST 100'ün 10.100 puan üzerinde tutunamadığı gibi Miatek de 44 lira üzerinde tutunamadı ve kapanışa yakın BIST 100'le paralel şekilde gelen satışla 43 lira 10 kuruş seviyesine kadar geri çekildi ve günü de burada kapattı maalesef. Hissede gün içi görülen en düşük rakam 42 lira 56 kuruş ve gün içi görülen en yüksek rakam da 44 lira 18 kuruş oldu biraz önce belirttiğimiz üzere. Miatek'in halka açık konumda 283,5 milyon lotu var. Bu 283,5 milyon lotun 13 milyon 632 bin adedi bugün hacme konu olmuş. 13 milyon 632 bin lotun TL karşılığı ise 592 milyon 542 bin lira olarak gerçekleşmiş. Bugünkü istatistiki verileri bu şekilde yaklaşık 600 milyon TL'lik hacim yaptığını hissenin görmekteyiz. Birlikte bir de kapına bakalım, ardından da aracı kurum dağılımına geçelim AKD'sine. Ben videoya başlarken yeni bir kap bildirimi yoktu ama bir kez de birlikte kontrol etmiş olalım. Tüm bildirimler dediğimizde görüldüğü üzere yeni bir kap bildirimi yok bugün için gelen. Miatek'in AKD'sine geçmeden önce BIST 100'ün de kısaca AKD'sini verelim. Aslında bir önceki videoda verdim ama maalesef herkes sadece kendi elindeki videoyu izliyor ve ağırlıklı olarak herkeste de zaten bir video var, bir hisse var. Sepet yapma gereği duymuyor maalesef küçük yatırımcı. O nedenle BIST 100'ün AKD'sine burada da değinelim. QNB üzerinden bugün BIST 100 endeksinde 1 milyar 80 milyon liralık mal alındığını görmekteyiz. İş yatırım üzerinden 798 milyon TL'lik Ünlü Menkul'den 691 milyon liralık, Ak Yatırım'dan 492,5 milyon liralık, Garanti'den 409 milyon TL'lik, diğer aracı kurumlardan da 1 milyar 937 milyon liralık hisse alındığı görülmekte. Satış tarafına geçtiğimizde Yapı Kredi ilk sırada 1 milyar 27 milyon liralık hisse satışı ile onu HSBC takip ediyor 963 milyon liralık hisse satışıyla. Info Yatırım üzerinden 696 milyon liralık, Bank of America'dan 556 milyon liralık, Yatırım Finansman'dan 518,5 milyon liralık ve diğer aracı kurumlardan da 1 milyar 650 milyon liralık hisse çıkıldığı görülmekte. BIST endeksinin bugünkü aracı kurum dağılımında satış tarafında diğer kaleminin alım tarafındaki diğer kalemine nazaran biraz daha az kaldığını görüyoruz. Yani 300 milyon TL'lik hisse bugün piyasaya dağılmış. Kısmi de olsa negatif bir AKD diyebiliriz. Ancak endeks bu aracı kurum dağılımına rağmen günü %0,10'luk artışla kapatmayı başardı. 3 aşağı 5 yukarı zaten dengeli bir aracı kurum dağılımı. Burada QNB var, Ünlü var, yabancı yatırımcıların işlem yaptığı aracı kurumlardan. Alım tarafında bunlar varken satış tarafında da HSBC var, BOFA var. Ancak orantısal bazda baktığımızda dediğim gibi 3 aşağı 5 yukarı denk, bir tık satış tarafı daha güçlü diyebiliriz. Durum bu şekildeydi BIST 100'ün aracı kurum dağılımında. Miatek'in AKD'sine geçelim. Miatek'te 6 Ocak 2025 Pazartesi günü haftanın ilk işlem gününde alım tarafında ilk sırada Gedik Yatırımı görüyoruz. 316 bin lotluk alım ile. Onu İş Yatırım takip ediyor 208 bin lotluk alımla. Yapı Kredi'den 185 bin lot, Vakıf'tan 106 bin lot, Ziraat'ten 94 bin lot, diğer aracı kurumlardan da 470 bin lot alım yapıldığını görmekteyiz. Satış tarafında tacirler ilk sırada 463 bin lotluk satış ile. Bank of America BIST 100'de genel olarak satışta olduğu gibi burada da satışta, Miatek'te de 438 bin lot satmış yaklaşık ve kendisi açısından da 44.38 gibi cazip bir maliyet yakalamış. Görüldüğü üzere satış tarafındaki en iyi maliyeti BOFA yakalamış. Bu 44.38'i nasıl yakalayabiliyor hisse bugün bu seviyeyi görmedi ki diyenler olabilir. Bunun için müstakil bir videom var aslına bakarsanız. Aracı kurum dağılımında maliyetlerin nasıl hesaplandığına yönelik olarak. Ancak maalesef bizim yatırımcılar bu tip videoları izlemiyorlar, daha çok bilgi içeren günlük verileri duymayı daha çok tercih ediyorlar. BOFA'nın aşağıdan alıp yukarıdan sattığını bugün trade'de başarılı bir trade izlediğini anlıyoruz buradan. Ve gün sonu itibariyle 437 bin, 438 bin lotu bu sayede 44 lira 38 kuruştan 44.38 ortalamayla satmış oluyor BOFA. Maliyeti bu seviyeye çekmiş aşağıdan alıp yukarıdan satarak. Info 178.500 lot satmış. QNB 70.000 lot satmış. Kuveyt Türk 61.500 lot. Diğer aracı kurumlarda 166.000 lot satmışlar.
Aslına bakarsanız bugün Miatek'in de AKD'sinin pek olumlu olduğunu söyleyemeyiz. Şöyle, tacirler ve BOFA satış tarafında ağır basıyor. Yine onları info takip ediyor. Burada diğer kalemi 166 bin lot. Alım tarafında diğer kalemi 469 bin lot. Arada takribi 300 bin lot var. Bu da tacirler ve BOFA'dan çıkan malın 300 bin lotunun piyasaya dağıldığı anlamına gelir. Kısmi de olsa negatif bir AKD ama hisse bu kısmi negatif AKD'ye rağmen günü %0,84'lük artışla kapattı. Bu da olumlu bir husus. 43.08'de kapanışta 8363 lot alım emri beklediğini görmekteyiz. 43.10'da 29.922 lot, yaklaşık 30.000 lot diyelim, satış emri beklediği görülmekte. 10 kademe bazında alım tarafında 156.000 lot, 10 kademe bazında satış tarafında 47.000 lota yakın satış emri beklediği görülüyor. Tahtanın tamamında alımda 393.000 lot ve tahtanın tamamında satışta 1.924.000 lotun beklediği görülmekte kapanış anı itibariyle. Saat 18 ila 18.10 arasında karanlık oda işlemlerine baktığımızda son olarak ALB Menkul, Deniz Yatırım ve Info üzerinden satış yapıldığı, alım tarafında alternatif ünlü menkul biner lotla dikkat çekiyor. Onun haricinde çok yüklü işlemler yok. Bunlara da yüklü demek pek doğru olmaz. Herhangi bir bireysel yatırımcının alabileceği miktarlar. Durum bu şekilde haftanın ilk işlem günü için Miatek'te. Borsada işlem yaparken mutlaka paranızı minimum 3'e 4'e 5'e bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.